Bu tip aktivitelerde, sahnelerde insanlara engelliyi anlatmaya çalışıyorum. Bakın mesela engellilik o kadar karlı bir iş ki. Mesela belediye otobüste para veriyorsun. Beleş. Cep telefonu alıyorsun, hattın yarı yarıya. Su parası, elektrik parası yarı yarıya.
Onu doğru söylüyorsun bak.
Araba alıyorsun. Şimdi araba alıyorsun, %45 ÖTV yok. Yani sen 50'ye aldığın arabayı bana göre 25'e. Hadi bana söyle şimdi, sakatlık kötü mü iyi mi? Ya, yaşasın sakatlar.
Keşke sakat olsaydım ya.
Gel buraya, 2 dakikada şimdi halledelim.
Ben geldim.
Vallahi geldi abi. Abi, hayır, bakabilirsin.
Şunu çekelim.
Tamam. İlk defa. 16 yıldır sahnemi ilk defa biriyle paylaşıyorum. Değerini bil. Çünkü sahnede çok yalnızdım. Hep tektim. Şimdi adı değilim. Ne güzel. Ama bu o zaman tek kişi gösteri olmuyor. Ben her şeye rağmen tek kişi yapmaya devam ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, içinizde gondola binen var mı gondola?
Ben.
Allah cezanı verecek. Hatta senin ikiye verecek.
Ya.
Peki hala binen var mı?
Ben.
Ben de bindim değil mi? Bakın ben de bindim. Artık neyime güvendiysem. Bindim ben o şeye. Abi o baştan güzel geldi. Böyle beşik gibi. Sonra o hızlandı. Sonra daha hızlandı. Ulan uçuyoruz. Bak iki kere bilincim kapandı. Gözümü açtım, ben yukarıdayım. Bir tane bayağı, bayağı altında. Ben aşağı, o yukarı. Tam tepemde. O an şunu düşünüyorum. Kusmasa bari. Bak o bayan fenalaştı. Gondol o bayan insin diye durdu. Ama bayan benden çok sonra indi. Kendimi nasıl aşağı attıysam kayınpeder bana bakıyor. 45 yaşında adam bindiği şeye bak. O yıllarda. Şimdi çıkışta ne ısmarlayayım?
Ay çay olur.
Tamam. Anladım. Bir şey içelim.
Bakın, yani işin şakası hakikaten yani bir şeydi. İçinizde öğrenciler var değil mi?
Evet.
Peki, yabancı diliniz hangisi?
İngilizce. Almanca.
Değil mi? Ne güzel. Bakın, biz İngilizce öğrenemedik.
Ben de.
Hayır. Hayır. Salaklığımızdan değil. Bizim zamanımızda yabancı dil eğitimi sadece orta birde başlıyordu. Biz nasıl hevesle başladık ortaokula hani İngilizce öğreneceğiz diye. Bizim hoca bayanmış. Çünkü kadını bir kere gördük. Kadın hamileydi. Sınıfa girdi çıktı. Biz 2 hafta boş ders yaptık. Üçüncü hafta bize okul idaresi yabancı branşı İngilizce olan din kültürü ve ahlak bilgisi hocasını gönderdi İngilizce. Adam bize hem İngilizce öğretiyor hem din dersi öğretiyor. Sene sonunda bizim konuştuğumuz İngilizce aynen şöyle. Welcome. What is this? Hani bu şey var ya, o okuma metinleri. Sesi güzel bir şey var.